Selamünaleyküm borsa yatırımcıları. Sizlerin sormuş olduğunuz kağıtlardan derlemiş olduğum hisse inceleme videosunu sizlere sunuyorum. İnşallah sizlere faydalı bir video olur. İlk sorulan kağıt D Z G Y O'ydu. D Z G Y O bulunduğu pozisyon itibariyle yedi yetmiş beşte bulunuyor. Hemen e, kağıdın destek ve direnç noktalarına bir bakalım. yedi altmışta bir desteğimiz, sekiz yirmi altıda bir direncimiz var. Onun da altında altı yetmiş yedi desteğimiz söz konusu. İndikatör desteğine baktığımızda da altı seksen altı değeri söz konusu. D Z G O ile takip edeceğimiz değerlerimiz bunlar. Diğer bir kağıdımız afyon. Afyon'da geçen hafta çizdiğim değerlerden çok farklı değil. Öncelikli olarak onu belirteyim. Şu anda halen al pozisyonunda. Ee, bulunduğu yer dört elli altı, alt taraf, e, yukarıda dört seksen ve beş yirmi altı dirençleri, alt tarafta ise dört yirmi birde bir direnç bölgesi söz konusu. dört yirmi bir ve dört on sekiz arasında bir direnç bölgesi söz konusu. Onun altında ise üç yetmiş dört desteğimiz var Afyon Çimento'yla ilgili. Diğer bir kağıdımız Ersu. Hemen Ersu'da ilk defa şöyle sanırım sizle paylaşacağım kağıtlardan biri sorulduğu için paylaşıyorum. Bulunduğu yer itibariyle dört kırk iki değerinde bulunuyor. dört otuz dokuzda bir desteği, dört seksende bir direnci var. Kağıdın sanırım karar aşamasında olduğunu üç aşağı beş yukarı görebiliyorsunuzdur siz de. İndikatör olarak da yine aynı seviyede. Şu anda al vermiş durumda. durumda. Önünde dört kırk dokuzluk güzel bir direncimiz var. İndikatör direncimiz var. Bunu aşması halinde dört seksen beş on bir e, dirençlerine yürüyebilir. Tekrar söylüyorum, dört otuz dokuzda bir desteğimiz, dört on sekizde diğer bir desteğimiz söz konusu. Kağıtla ilgili bunları söyleyebiliriz Ersu'yla. Diğer bir kağıdımız Oyak Çimento. Birleşme kararı açıklanıp da birleştikten sonra çok güzel prim yapan kağıtlardan biri. İnşallah aynısını da şişeden bekliyoruz biz. Şimdi kağıdın gördüğünüz gibi primlenmesine baktığımızda oldukça güzel bir primlenme, ardından bir düzeltme, tekrar yükseliş, tekrar bir düzeltme şeklinde devam ediyor. E, baktığımızda düşen bir e, trendimiz söz konusu şu an için yakın vadede ve bunun da yukarıya kırılması durumunda da güzel primlenme sağlayacak bir değerimiz söz konusu. Buradan şu şekilde çizebiliriz. Bulunduğu yere bakalım. sekiz seksenlik bir değerimiz var. Üstünde sekiz doksan dört direncimiz var ve üzerinde kalması gerek dediğimiz yer dokuz sıfır yedi dokuz sıfır altı değeri. Yani dokuz sıfır altının üzerinde kapattığında düşeni kırmış olur, üzerinde kapatmış olur ve kağıt ondan sonrasında güzelleşir inşallah diyoruz.
Evet, tekrar söyleyelim. sekiz doksan dört direncimiz, onun üzerinde dokuz sıfır altı direncimiz ve onun da üzerinde dokuz elli üç dirençlerimiz var. Alt tarafta sekiz kırk dört ve sekiz sıfır altı desteklerimiz mevcut Oyak Çimento'yla ilgili. Yine sorulan bir kağıt. Benim de halen primlenmesini beklediğim bir kağıt. Kağıtta halen bir bozulma söz konusu değil bulunduğu yer itibariyle. üç kırk beş direncimiz var. Kağıt üç kırk üçte gördüğünüz gibi düşenin üzerinde kaldığı sürece şu an için bir sorun teşkil etmiyor. Ancak primlenmesini de bekliyoruz işin açığı. üç kırk üç değerinde kapatmış. üç kırk beş direncimiz var. Üstünde üç doksan dokuz ve dört kırk iki dirençlerimiz var. Alt taraftaki kanal desteklerinin yanı sıra biz en son indikatör olarak üç yirmi üçü takip edeceğiz inşallah. T S G Y O, O, O ile de bunu söyleyebiliriz. Diğer bir kağıt Alkim. Alkim e, tavan olduktan sonra ertesi günü de güzel hareketlendi. Buraya kadar çıktıktan sonra da Alka'nın satış yemesiyle birlikte kendisini eksi kapatan kağıtlardan biri. Şimdi kağıdın bulunduğu yer on üç yetmiş sekiz. Kağıt on üç otuz üç desteğine sahip. Hatta destek bölgesine sahip diyelim. on üç otuz üç ve on üç kırklarda destek bölgemiz var. on dört altmış yedi direncimiz ve on altı yirmi dokuzda direncimiz söz konusu Alkim ile ilgili. Alkim'i bu şekilde özetleyebiliriz. Diğer bir sorulan kağıt, ikisi beraber zaten Alka. Alka'yı gördüğünüz gibi çizmişiz bu şekilde. Şunu biraz da uzattığımızda bir düşenin kırılması söz konusu ve düşenin kırılmasıyla birlikte de güzel bir primlenme söz konusu. Kağıt on dört T L'de bulunuyor. on üç seksen iki sanırım orası. Şu okunmayan yerleri hemen düzeltelim. En azından daha net bir bilgi verelim. Evet, on üç seksen yediymiş. on üç seksen yedi desteğimiz söz konusu. on beş sıfır yedi direncimiz var. Onun da üzerinde on altı doksan sekizlik bir direncimiz daha var. Destek noktası olarak bizim şu düşen trendimizin destek noktasını kabul edebiliriz. on bir doksan beş. Hali hazırda gördüğünüz gibi on bir seksen üç var. Burada yani bir destek bölgemiz var. Kağıt şu an itibariyle e, on bir doksan beşin, hatta seksen dokuz mu diyelim tam olarak değerlendirelim. Evet, on bir seksen dokuzun altına düşmediği sürece kağıtta bir bozulma yok. Hedefi de gayet aynı şekilde devam ediyor diyebiliriz Alka ile ilgili.
Diğer bir kağıdımız K R G Y O. K R G Y O üzerine yapması gerekeni zaten fazlasıyla yapan kağıtlardan biri. Ee, kağıdın primlenmesini zaten görüyoruz. Geçmişten gelen çizimlere de baktığımız zaman bulunduğu yeri de gördük. Ee, şimdi düşeni sonuçta logaritmik olarak baktığımızda düşeni kırdığını ve bunun üzerinde de güzelce kapattığını da görüyoruz. Gördüğünüz gibi şurada bir ilk baştaki çizimlerimi hatırlarsanız eğer şurada bir düşenimiz vardı. Düşeni kırdıktan sonra üzerinde kapattı. Bu üzerinde kapattıktan sonra kağıdımız tavan tavan gitti. Hali hazırda hedefimizi dört elli altı olarak vermiştim. Ben kendi hedefimi dört elli altı olarak ve kağıtta dört elli beşi tavanda kapatarak sağlamış oldu. Bundan sonrasında tabii ki kağıttaki karar tamamen size ait. Hedef noktalarınızı kendiniz belirleyebilirsiniz bundan sonra. Kağıtla ilgili takip edeceğimiz değerler dört on altı desteğimiz var. Yukarıda da beş sıfır altı direncimiz var. Bu ikisi arasındaki değerle, değerler de bulunabilir. Şöyle indirelim. Başka bir şey söylemeye gerek var mı kağıtla ilgili? Kağıtla ilgili ekstra bir şey söylemeye şu an için gerek yok. Evet, K R G Y O ile ilgili durumda bu şekilde. İndikatör olarak da tabii ki siz de biliyorsunuz ki al pozisyonunda halen. Çünkü güçlü bir şekilde devam ediyor trend. Diğer bir kağıdımız yine Vesbe. Vesbe'yi de sanırım buradan ilk defa paylaşacağım. Vesbe'ye baktığımızda bulunduğu yer itibariyle yirmi sekiz seksen dörtte bulunuyor. yirmi dokuz, yine bir parlama söz konusu, hemen onu bir düzeltelim. Evet, yirmi dokuz sıfır sekiz direncimiz var. Onun üzerinde de otuz seksen sekiz direncimiz var. Alt tarafa baktığımızda bakın bir düşenin kırılması söz konusu. Üzerinde bulunması da söz konusu. Primlenme olarak da primleneceği yer üç aşağı beş yukarı zaten görebiliyoruz bulunacağı yer. Yani bir otuz lira seksen sekiz kuruşluk hedef gerçekleşebilir mi ihtimali var. Ee, Başka ne diyebiliriz? Destek noktalarımıza bakarsak eğer trend, düşen trend desteğimize baktığımızda yirmi yedi yirmi altılık bir desteğimiz, onun da altında yirmi altı lira yetmiş dört kuruşluk bir desteğimiz, indikatör olarak da yirmi altı lira on kuruşluk bir desteğimiz söz konusu Vesbe ile ilgili. M S G Y O.
Evet, M S G Y O da düşeni kırmış. Düşenin üzerinde de kapatmış. Güzel. En azından bu kağıt için olumlu. Bulunduğu yer iki yetmiş altı, iki yetmiş altı bir seviye aynı zamanda artık burayı destek kabul edecek. iki yetmiş altının üzerinde beklediğimiz yer üç sıfır dört, onun da üzerinde üç yirmi altıyı biz bekliyor olacağız. Altında iki elli ikilik desteğimiz var. Hemen buradan baktığımızda da iki yetmiş üçlük bir desteğimiz var. Onun da altında indikatör olarak iki elli dörtlük desteğimiz var. Hatta destek bölgemiz var diyebiliriz M S G, M S G Y O ile ilgili. Batı Söke Batı Söke Çimento bulunduğu, bunu daha önceden de paylaşmıştık zaten. Bulunduğu yer itibariyle Fibonacci impulstan dönüşünü gerçekleştirmiş. bir seksen dokuz değerinde kağıdın bir doksan üçünün üzerinde kapatması durumunda kağıt üst kanalda kalıcı olabilir. Onun da üzerinde iki sıfır üç direncimiz söz konusu. Altta ise bir yetmiş altı desteğimiz, onun da altında bir altmış ikilik desteğimiz söz konusu. Batı Söke ile ilgili bunu söyleyebiliriz. Kağıdın alt tarafa değdiğini varsaydığımıza göre bizim şuralardaki bir hedefimiz de var. bir altmış üçler, bir altmış üç seviyeleri de yine bakın gördüğünüz gibi zamansallıkla değişen değerimiz de var. Batı Söke bu şekilde. Pinsu, Pinsu primlenip sonradan geri gelen kağıtlardan biri, uzun sürede aynı seviyede devam ediyor. Kağıt bir karar aşamasında sizin de gördüğünüz üzere sa-, e, kağıt sat pozisyonunda ama bulunduğu yer beş yetmiş, altında beş elli dokuz desteğimiz, yukarıda da altı seksen dört direncimiz var. Onun da üzerinde sekiz seksen dörtlük bir direncimiz daha var. E, destek noktalarında biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, şu anda bizim indikatörümüz bir direnç vazifesi görüyor beş yetmiş üç olarak. Bunun kırılımıyla altı seksen dördü zorlayabilir. Ancak aşağıda dediğim gibi dört yetmiş yediye kadar bir engel bulunmadığından dolayı e, stop noktaları yakıp yakında takip edebilirsiniz. Tabii ki bunların tamamı size kalmış. Evet, sizin sorduğunuz kağıtlardan oluşan e, videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu kadar video sormuştunuz. İnşallah size faydalı olur. Bu kağıtlar içerisinde benim herhangi bir dahlim yok. Tamamen sizlerin sorduğu kağıtlar üzerinde sadece indikatörler ve Fibonacci impuls yardımıyla belirlenen noktaları sizlere aktardım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanala destek olmak için de abone olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı kazançlar dilerim.